Herkese merhabalar. Bugün yeni bir lens incelemesiyle karşınızdayız. Bugün Canon'un RF 85mm f1.2 L serisinin DS lensini inceliyoruz. Bu lens çok muhteşem bir portre lensi. Çünkü bildiğiniz gibi 85 mm en ideal portre açısıdır. Bu lens de Canon'un L serisinin en üstün özelliklerini taşıyor ve f1.2 diyafram açıklığı gibi çok muhteşem bir açıklığa sahip. İşte bu da portrelerde çok güzel bokehler oluşturmanız için çok iyi bir özellik. Portrelerde neden biz 85 mm tercih ediyoruz? Çünkü 85 mm 50 mm'nin daha üstünde olduğu için dar açının başlangıç seviyesidir. Daha dar açılı objektiflerde görüntüde yine bir deformasyon olur. Yani deformasyonun olmayacağı en ideal portre açısı 85 mm'dir. 85 mm'ye bir de f1.2 diyaframı eklediğiniz zaman muhteşem portreler çekmeniz elde bile değil. Evet, bu gördüğünüz lensin aslında iki çeşidi var. Bu benim elimdeki 85 mm f1.2'nin DS olan serisi. Yani defokus olan lensi inceliyorum ben şu anda. Bunun ne faydası var? Yani defokus ne sağlıyor? Bildiğiniz gibi biz kişilerin arkasına yerleştirdiğimiz ışıklarla bokehler oluşturuyoruz. Açık diyafram kullanmamızın sebebi bu. Ama f1.2 çok açık bir diyafram değeri olduğu için arkadaki bokehlerin dağıldığını görüyoruz. İşte bu defokus özelliği bize bokehleri dağıtmadan daha dairesel göstererek daha ilgi çekici bokehler oluşturuyor. Açık diyaframlı lenslerle ilgili bir yanılsama var. Hemen onu düzeltelim. Şimdi biz 1.2 diyaframlı bir lense sahip olduğumuz için hep 1.2 diyaframda çalışacağız diye hayal ediyoruz. Ama aslında durum böyle değil. Mesela düğün fotoğrafçıları için bu ideal bir lens. Neden? Çünkü siz bazı durumlarda kısık diyafram çalışmak isteyebilirsiniz. Özellikle yan yana duran bir gelin damatta siz açık diyafram kullanırsanız kişilerden bir tanesi kafasını geri çekse flu olacaktır. Biz bu nedenle burada f8 gibi bir diyaframda çalışıyoruz ki her iki kişi de net olsun. Peki bunu nasıl sağlayacaksınız? Dar açıyla sağlayacaksınız. Mesela siz 50 mm ile kişilere yaklaşarak ancak bu kadrajı sağlarsınız. Ama istediğiniz arka taraf fluluğu yani alan derinliği oluşmayacaktır. Ama 85 mm ile kısık diyaframlarda da arka tarafı flulaştırmak böylece mümkün olur. Evet, f1.2 diyaframa sahip olmanın birçok avantajı var. Birçok lensle yapamayacağınız şeyi bu lensle yapabilirsiniz. Özellikle çok az ışıklı ortamlarda muhteşem fotoğraflar çekebilirsiniz. Neden? Çünkü siz enstantanenizi çok fazla aşağı düşürmeden f1.2'nin avantajını kullanarak 250-500 enstantanelerde çok güzel hikayeler yakalayabilirsiniz. Bununla Çok iyi portreler çekebilirsiniz. Sokak fotoğrafçılığında da inanılmaz kareler çekebilirsiniz. Evet, bu lens çok ağır bir lens ama yaptığı işleri bilirseniz ve görürseniz mutlaka bu ağırlığa katlanarak yanınızda taşımak isteyeceksinizdir. Bildiğiniz gibi L serisi Canon'un en üst segment lens serisidir. Bu da L serisinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Özellikle üstün netleme USM motoru sayesinde ve f1.2'nin sağladığı bu güzel keskinlik sayesinde dışarıda yapılacak moda fotoğrafçılığı ya da düğün günü fotoğrafçılığı için mutlaka tavsiye edilecek bir lens. Evet, Canon RF 85mm f1.2 DS lensin sizin işinize yarayacak en önemli özelliklerini sıraladım ve videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.